Milli Eğitim Bakanlığı'nca öğrencilerin gelişimini takip etmek, müfredatın işlenmesinde okullar arasında bütünlük sağlamak ve uygulama birliği oluşturmak amacıyla ortaokul ve lise düzeyinde ülke, il ve okul genelinde 3 farklı ortak sınav uygulaması bu yıldan itibaren başlatıldı. Bu bağlamda 2023-2024 eğitim öğretim yılı 1. dönem 1. sınavları 30 Ekim 10 Kasım 2023 tarihleri arasında yapıldı. Ortak sınavlar yarın ve çarşamba günü 81 ildeki okulların tamamında yapılacak. Yarın 6. sınıf Türkçe ve Matematik, çarşamba günü 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ile Matematik dersleri için sınav yapılacak. Bakanlık tarafından yapılacak ortak yazılı sınavların soruları ölçme, değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce hazırlanarak okullara gönderilecek. Sınav uygulaması okulda görevli öğretmenlerce yapılacak. Sınavlara özel okul öğrencileri de girecek. Ortak yazılı sınavın sonuçları ilgili dersin öğretmenleri tarafından e-okul sistemine işlenecek. Sınav sonuçları ders notu olarak değerlendirilecek ve karneye de yansıyacak. Geçerli mazereti olmadan ortak yazılı sınavı ve mazeret sınavına katılamayan öğrenciler ile kopya çekenlerin durumları puanla değerlendirilemeyecek. Sınava katılmayan öğrencilerin puan karnesine G, kopya çeken öğrencilerin puan hanesine ise K yazılacak ve ortalamaya dahil edilecek.